Pendik'li gençler icat çıkarıyor yarışması sonuçlandı. Ortaokul ve lise öğrencilerinin katıldığı yarışmanın kazananları ödüllerini aldı. Gençlerin projeleri bu ülkenin geleceği emin ellerde dedirtti.
Çevreci lunapark, batmayan araba, deprem feneri ve daha birçok icat.
Bu gördüğünüz e, hikayematik. Hikayematiğin asıl amacı bazı günlük değişen hikayeleri e, yazıcı aracılığıyla kağıttan veriyor. Kitapların en ilgi çekici bölümünü veriyor.
Evin amacı e, ekolojiyi ve teknolojiyi birleştirip doğaya yararlı bir ev sunmak.
İstanbul'da genç beyinler yarıştı. Ortaokul ve lise öğrencileri fikirlerini konuşturdu.
Bu projede enkaz altında e, işimi, işimize yarayacak bütün eşyaları bulunduran bir fener elde ettik. Ve bu fener pile ihtiyaç duymuyor.
Projem bu. Projenin asıl amacı e, bitkilerin ömrünü uzatmak. Hatta ileride tarımda bile faydalı olacağını düşündüğüm bir proje.
E, projemin adı Monostop. Asıl amacı karbonmonoksit zehirlenmelerini engellemek. E, şurada bulunan gaz sensörü sayesinde e, etraftaki karbonmonoksit gazını algılayacak.
Pendik Belediyesi ile Pendik Sanayici ve İş Adamları Derneği İşbirliği'nde düzenlenen Pendik'li Gençler İcat Çıkartıyor yarışması sonuçlandı, ödüller sahiplerini buldu. Yarışmaya Pendik genelinde otuz bir okuldan seksen dokuz proje katıldı.
Bu yarışmada hakikaten çok özgün projelerin ortaya çıktığını gördük. Hem buradaki İstanbul Teknoparkımız, hem Sağlık Teknokentimiz, hem belediye olarak bundan sonraki bu projelerin takibini yapıp daha geliştirmeleriyle ilgili desteklerimizi inşallah sunmuş olacağız. Tabii hakikaten özellikle son yıllardaki e, milli teknolojiyle teknolojinin buluşması gençlerimizdeki bu azmi biraz daha artırdığını görüyoruz.
Gençlerimizi gerçekten çok önemsiyoruz. Projemizin ikincisini gerçekleştirdik bugün, üçüncüsünü gerçekleştirdik. Dolayısıyla pandemiden dolayı bir ara yapamamıştık iki yıl. Ama bugün finalini hep birlikte sizlerin de katılımıyla beraber gerçekleştirdik. Çok da güzel oldu.
Lise kategorisinde İTO Şehit Ahmet Aslanhan Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencilerinin Model Sonda Roketi isimli projesi birincilik ödülüne layık görüldü. Ortaokul kategorisinde kazanansa Pendik Bilim Sanat Merkezi'nin Yapay Zeka ile Ciğerlerimiz Sönmesin isimli projesi oldu.